Şeyh Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan'dan Nimete Şükür hikayesini bugün mütalaa edeceğiz. Şeyh Sadi Şirazi anlatıyor. Bir şehzade vardı. Bir gün Yağız atından düştü ve boynunu hareket ettiremez hale geldi. Öyle ki vücuduyla tam olarak dönmeden boynunu çeviremiyor, dolayısıyla etrafını göremiyordu, etrafına bakamıyordu. Hekimler bu hastalığa çare bulmak için, bu rahatsızlığa çare bulmak için her türlü yolu denediler ancak olmadı. Sonradan haber aldılar, falanca yerde bir hekim var ve bu hekim bu rahatsızlığın tedavisini biliyor diye. Hekimi getirdiler. Hakikaten hekim özel merhemiyle şehzadenin boynunu birkaç gün ovduktan, bu tedaviyi uyguladıktan sonra tedavi netice verdi ve şehzade önce yavaş yavaş sonra da tam olarak boynunu çevirmeye başladı. Aradan uzun zaman geçti, yıllar geçti ve şehzade padişah oldu. Şehzade padişah olduktan sonra hekim bir işi düştüğü için şehzadenin karşısına çıktı. O zamanki padişahın karşısına çıktı ve fakat padişah hekimi tanıdığı halde hekime hiç ama hiç yüz vermedi. Hekim üzgün bir vaziyette başı önünde geri dönmüş sarayı terk ederken şöyle mırıldandı. Eğer ben zamanında bu şehzadenin boynunda meydana gelen rahatsızlığa çare bulmasaydım, o da benden bugün yüz çevirmeyecekti. Evet, çünkü yüzünü hiç çeviremiyordu. Benden bugün yüz çeviremeyecekti. Saraydan çıkar, çıkarken bir hizmetçiye bir tohum verdi ve bu tohumu öd ağacıyla tütsü yapıp padişahın odasına koy, güzel koku neşreder dedi. Hizmetçi otu padişaha verince padişah daha önce bu hekimin tedavisinden memnun kaldığı ve hekime bu manada güvendiği için derhal yakılmasını ve tütsü vermesini emretti. Ottan çıkan duman birden padişahı aksırtmaya başladı. Ottan dum- çıkan dumanla padişah aksırmaya başlamış. Aksırıkları hiç kesilmedi ve nihayet boynuyla e, ilgili olan o rahatsızlık tekrar nüksetti ve boynunu hareket ettirmemeye başladı. Hatasını anladı. Anladı ki hekime ben bu yanlışlığı yaptığım için hekim de benim boynumu eski haline getirdi. Hemen hekimin peşinden insanları koşturdu, bulsunlar diye, fakat hekimi bulamadılar.
Dolayısıyla padişah bu vaziyette kala kaldı. Bu kadar uzun hikayeden sonra Şeyh Sadi Şirazi'nin buradan bize verdiği hisse tam bir satırlık bir hisse. Diyor ki, arkadaş, Allah'a şükretmekten yüz çevirme, yoksa kıyamet günü elin boş kala kalırsın. Arkadaşlar, eğer duymuşsanız, okumuşsanız bu hikaye bize aleyhissalatü vesselam'dan rivayet olunan bir hikayeyi anlatıyor, hatırlatıyor. Hatırlarsanız bu hikaye bir abraş, bir kör ve bir kelin hikayesi. Bununla adeta aynı, teferruata inmeyeceğim. Merak eden hadis kitaplarından okusun. Burada bize verilmek istenen asıl ders şu: eğer nimetlerin şükrünü bilmezsek, bu nimetlere, bu nimetlere hamd etmezsek, bunun karşılığını vermezsek Allah Azze ve Celle bu hekimin yaptığı günü gibi kıyamet günü bizden bu nimetleri alır ve tırnak içinde bu nimetlerin hesabını sorar. Dolayısıyla burada hekimin yaptığı şey esasen bir başa kalkma değil. Hekimin yaptığı şey had bilmez, nimete şükretmez olan bu şahsa, şehzadeye haddini bildirmek. Allah muhafaza. Allah Azze ve Celle de El-Musavvir ismi şerifi ile, El-Rezzak ismi şerifi ile, El-Hafiz ismi şerifi ile bize güzel suretler vermiş, güzel nimetler vermiş ve bizi korumuş iken biz eğer bu nimetlerin karşılığını vermezsek kıyamet günü akıbetimiz hoş olmaz. Kıyamet günü hesabı çok rahat, çok kolayca verebilen ve sırattan şimşekçesine geçebilen kullardan olmak niyazıyla.